Bravo kedi, bravo bak. Recep Tayyip Erdoğan ve 18 Mart günü bak Çanakkale Köprüsü'nü 1960 15 65 diyorum. Hay Allah. Olsun, daha çok dikkat çeker. <laughs> 1915 köprüsünü yaptı bak. Bize de yapamazsın, edemezsin diyorlardı bak. Karşı idareyi aldık. Bak. Bir de kediler de hamile kaldı. Bak şu beyaz. Bak onu da doğurup iyice kedi nüfusunu arttırıp kedi. Bak. Onu da becereceğiz bak. Oldu mu kedi? Bak onu da becereceğiz bak. Bak 1915 köprüsü bak. Bravo. Turgut Özal'a da dedilermiş. Zaten dedilerdi. Ben o zaman 90'lı yıllar tabi. Gerçi bunlar 90'lı yıllardan önce yapıldı ya. Daha ilk olan. Neyse. O zaman ben de anaokulundaydım demiş. O kadar da yaşlı değiliz. <laughs> Yani o haberleri okuduk. O zaman gazetelerin değeri vardı. Şimdi gazetelerin değeri yok bak. Kedi kuş maması oldu bana katık bak. Kedi sebzeler de katık oldu, gördün mü? Bravo bak. Hiçbir yemeği ziyan etmiyoruz yani. Bak. Hay, işte bu namussuz hamile bıraktı kedileri. Ama ona rağmen bakacağız. Bakabildiğimiz kadar. Ha. Bakamazsak sen kaşındın valla. Hamile bırakmasaydın. <laughs> Bravo kedi, oldu mu? Ha? Şimdi ben kendi usulümde yemekleri yapıyorum. Bunu ben yiyeceğim. Kalan yemekleri sebzeli pirinç yapacağım. Oldu mu? Yağsız. Hem sebzelerden kalanlar ziyan olmayacak. Hem de tat denemesi. O oldu mu? Pirinç de koyduk. Tamam kedi. Bravo. Bir de et koyduk mu? Tamam.